Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere metal dedektör büyük başlık saracağız. Büyük başlık 60 santim çapında olacak. Daha önce kanalımda 80 santimlik bir başlık sarmıştım ve oldukça derine indiğini görmüştük. 1 metrelik başlık saracağım demiştim. Bu 1 metrelik başlık için henüz uygun bir kalıp bulamadım ama elime geçen 60'a 60 bir tavan lambiri. Bu banyo tavanlarında falan kullanılıyor. 60'a 60 en ideal başlık olarak şu an bunu buldum. En azından elimizdeki malzeme budur. Başka bir videoda belki 1 metrelik bir başlık sarmayı düşünüyorum ama 1 metrelik başlığın taşınması da oldukça zor olduğu için bu 60'a 60 gayet ideal olduğunu düşündüm. Oldukça da sert bir malzemedir. İki kenardan 10'ar santim alıp uçurtma şeklini vereceğiz. Bunun da dışarıda ekstra kablo sararak, bir makara üzerine kabloyu sararak testini yapmıştım. Bu da oldukça derine iniyor. Şimdi lafı fazla uzatmadan hemen devrenin baştan sona yapım videosuna geçelim. Bu arada abone olmadıysanız abone olup videolarımı beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.
Arkadaşlar, hepinize tekrar merhabalar. Aynı şekilde standımızı kurduk. Geçen seferki 22 santimlik başlıkta yapmış olduğumuz standta olduğu gibi. Şimdi sırasıyla küçükten büyüğe doğru testlerimizi yapacağız. 1 TL ile yaptığımız testte 25 santimden algılama yapmıştı. Şöyle bir tabakayla test yapmıştık. Bunu 40 santimden algılamıştı. Şöyle 20'ye 20 bir sacla testimizi yapmıştık. 60 santimlerde bulmuştu. Bir de şöyle biraz daha büyük metalimiz var. Bu da yaklaşık 40'a 41 metal. Bunu da 90 santimlerde görmüştü. Şimdi tekrar 1 TL ile testimizi yapıyoruz. Küçükten büyüğe doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi 1 TL'yi 40 santimlerde görüyor. Tabakanın testini yapacağız. Tabakayı da 80 santimlerde görüyor. Böyle 20'ye 20 bir sacımız vardı. Bunu da yaklaşık 60 santimlerde falan görmüştü. Gördüğünüz gibi bunu da 120 santimden görüyor. 120 santimden görüyor. Şimdi bu büyük sacımıza geçiyoruz. Bu da bir tüplü televizyon halkası. Şöyle bir metal, yaklaşık bir 40'a 40 bir çapı var.
Onu da yaklaşık 150 santimden görüyor. Yani 150-160 santimlerde görüyor. Tabii videoyu ev ortamında çektiğim için yeterince hassas ayar yapamıyordum. Bunu dışarıda daha açık bir alanda testini yaparsanız 2 metrelere kadar çıkacağını düşünüyorum. İmkanınız varsa başlığı 2 metre, 1 metre çapına kadar çıkartıp büyük bir başlık yaparak daha verimli çalışabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.